Arkadaşlar merhaba. Duyurulara ve videoya geçmeden önce sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. 4,5-5 aylık bir süreç içerisinde 1000 aboneye ulaştık ve gerçekten çok mutlu oldum. Umarım daha iyi yerlere, daha binlerce abonelere hep beraber ulaşırız. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada 1000 abone özel çekilişimiz de olacak tabii ki. Discord adresime gelip hangi AK-47 skinini çekilişte görmek istiyorsanız duyuru kısmından o AK-47 skininin emotuna tıklayarak o AK-47 skinini çekilişte görebilirsiniz. En fazla oyu alan AK-47 skin'i çekilişte verilecektir. Hepinizi Discord adresime de bekliyorum. En kısa sürede 1000 abone özel çekilişimizi de yapacağız. Şimdi duyurulara ve videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba. Sizlere bir duyuru yapacağım. TR serverında yeni açılan Reality 3X sunucusu var. İsterseniz girip oraya oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına serverın IP'sini koyacağım. İsterseniz oradan da gidebilirsiniz. Ya da benim Discord adresime gelip Reality 3X duyuru kısmından da serverın IP'sini alarak server'a giriş yapabilirsiniz. Şimdi diğer duyuruma geçelim. Kanalımızın gördüğünüz üzere %78'i videoyu izleyip kanala abone olmayı unutuyor. O yüzden videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ise sizlere Discord adresimde 1000 aboneye özel olacak olan AK-47 skinini gösteriyorum. Discord adresime gelip buradan hangi AK'yi çekilişte görmek istiyorsanız emotuna tıklayarak işaretleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Haydi videoya geçelim. Burayımızı atacağız. Oo, el bombası. Oho, revolara bak Umut. Öldü be sonunda. Düştü. Gel kanka. Öldü, double body madi bir şeyler öldü. Arkadaşlar, buradaki klan üyeleri bizi sürekli rahatsız eden ve ileride de başımıza büyük dertler açacak olan klan üyeleri. Bakalım neler yaşamışız.
İki orada, üçüncüsü orada herhalde.
Diğeri
Diğer direkt gölün orada, göl orada. Gel gölün orada. Bak ben çıkıyorum, ben çıkıyorum, dur ben çıkıyorum, çık çık.
bak, çık. Çabuk çabuk, sola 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 fırınlara.
Soldaki loot'u al, soldaki loot'u al. Loot almaya çalış.
Dur, karşıdakini keseceğim.
Nerede loot, nerede loot?
Tam o fırınların arkasında.
Loot yok.
Lan karşıda karşıda bak, 270'te yerde bak, ha şurada. Baba bak şurada lan, nereye gidiyorsun? Adamlar kesecek.
Yok yok. Arka yok.
Double body attım. Double bir body.
İki body sağdakine. Sen öldün mü Berat?
Yo yo. Oğlum yok ettim adamı. Alıyorum ben loot'unu.
Ay öldüm Berat, öldüm öldüm, kapıda öldüm.
Yapma.
Kapıyı kapat, benim lootumu al, kapıyı kapat.
O, Umut.
Ben buradayım abi.
Geldim ben, geldim. Thompson'ımı aldın mı, yere düştü.
Kapattım kapıyı.
Göremedim ben.
Mermi ver bana, mermi ver.
Aha SMG var, SMG.
Biri dibimizde, ben getirdim. Biri dibimizde. Dur şu naked loot'unu almasın.
Tamam dibimizdekini gördüm, dibimizdekini biliyorum. Yapma yapma yapma, canım yok.
Öldü.
Tamam bakıyorum.
Berat çıkıyor bu, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Berat çık sık.
Öldü.
O da dead. Lootla.
Tamam.
Lootla Berat.
Bolt aldım.
Tamam çık oradan çık oradan çık oradan seri.
Bu arkadaşı hatırladınız mı? NF Fruktas. Hemen hatırlatayım. Oy oy Umut oy.
Bana mermi ver abi.
Çek çek çek. Çek çekebildiğini yürü çek. Abi bir arkadaşı vardı, yok ettim onu. Double mabble attım. O nasıl ölmedi o dağdaki ya? Ölmüş mü o da?
Ölmüş ölmüş.
Ha onu da al. Biliyorum çünkü ya.
Bandaj atma oğlum yere Allah aşkına.
Oha bandajlara bak. Oha.
İkisi de öyle, ikisi de hepsi öyle bandaj.
Oha.
Thompson'ım kırılacak sıkışıyor.
Berat abi helal lan sana Berat abi. Helal lan abi. Gel lan. Adam abi gel lan.
O iyi.
Çık Ozan, çık çık çık, durma da orada. Oy hepsi bize deniyor.
Ben dedim ama arada kalacağız diye.
Aynen aynen, sıkıntı yok. Dur. Şu dağdakilerini bir keselim. Umut sen bırakma şeyi.
Darlaman lazım ama biraz. Umut bırakma.
Roof'u bırakma sen.
Bana çıkıyor bana çıkıyor.
Yakın mı oynayalım aşağıdan? Aa,
Adamlar geldi.
Arkamızdakiler açıkta Umut. Düşür hepsini. Hepsi açıkta Umut.
Bir dakika abi bana çıkıyor bunlar. Abi.
Umut yüzüyorlar yüzüyorlar.
Abi öleceğim öleceğim, 20 canım var, yandan da yiyorum.
Umut.
Ata geldi biri.
Hadi.
Anam anam ölüyorum.
O arada kaldın, arada kaldın. Gel şu fırınların oraya. Geldi. Bunlar geldi, bunlar geldi.
Eve girmemiz lazım.
Öldüm ben öldüm ben öldüm ben.
Aa!
Öldüm ben.
Eve girmemiz lazım.
Eve giremedim Berat, kapı açık kaldı. Gel kapıyı kapat.
Aa atlı geldi arkadan.
Bak Naked alacak loot'u, eve gir. Ben öldüm, düştüm yerdeyim.
Oğlum giremiyorum ki.
Naked alıyor loot'u Berat. Berat Naked aldı loot'umu. Naked aldı, içeride Naked var.
Kapattım kapıyı.
Kapıyı kapat.
Öldüm.
Öldüm ben, yine öldüm.
Berat ha.
Aa çıktı. Bir. Öldü.
Düştü.
Tamam. Full dead yap.
Çıkışı tutuyorum, kapıyı tutuyorum, kapıyı tutuyorum.
Full dead yap.
Kapıyı tutuyorum loot'ta.
Tut kapıyı.
Oy şırıngaya bak.
Çık oradan sen.
Rufa çıkacak.
Ha çık ya. Bir body. Vuramadı salak.
MP5 geldi arkadan. Öldüm.
Ay öldüm ben. Sen?
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Evet arkadaşlar. <laughs> Yine bir offline raid yemişiz. Klasik artık. Alıştık biz buna. Ve dün bizi rahatsız edenler raidledi galiba. Povas onlardandı değil mi Ozan? Povas.
Evet.
Onlar raidlemiş. Belliydi zaten. 3-5 kişi komando gibi kapımıza pusuyorlardı. Çok da hani kötü oyun yani. Gördünüz nasıl vurduğumu adamları. Ama tabii nafile, yapacak bir şey yok. Onlar yani o tür insanlar. Alışmışlar offline raid. Bir oluşumu bırakmıyorlar. Hani bir insan oluşumunu bırakmıyorlar. Biz burada gelişelim. Sonra işte SV'nin kralıyız diye geçinen insan tipleri onlar. Biz bunlara alıştık artık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Biz yine kurulacağız, yolumuza bakacağız. Şimdi ise bir tane adamlar, onlar da raid demiş galiba, bilmiyorum. Base'in içindeler. Adamlar base'in kendi sahipleri. Birkaç parça bir şeyler söküyorlar ve biz de onları onların elinden almaya çalışıyoruz. Ve çok güzel şeyler alıyoruz. Birazdan göreceksiniz.
Ben
Aa, topuzlu multi TC söküyor.
demek ki orada item var multisilerinde.
Duruyorlar mı hala? Oradalar mı?
Evet evet.
Çok iyi.
Multileri topluyor. Acayip loot var burada.
Aa tekne var burada Berat.
Evet.
Gel.
Doğan gel Doğan.
Doğan da geldi.
Geldim geldim.
Doğan kes şunları oğlum.
Giriş nerede göremiyorum ki şu an.
Şunun amına koyayım.
Suraç kaçıyor.
Aa kes şunu.
Burada burada.
Aa, vurdum birine.
Hadi bir tane daha.
O
Vurdum bir tane.
Aa düştü o.
düştü biri. Üstü, oy üstüne bak.
Burada burada her şey bunda. Bölgüsü bunda.
Zırhlı kapıyı da aldım.
Nerede?
Kestin mi?
Ben kestim, ben gidiyorum.
Helal.
Garajda falan bunda. Gelin.
Yetki de aldım.
Gelin.
Ben de şey aldım.
Alın şunu alın.
Kapı aldım.
Meşalem yok, şunu alın. Girme ışık yakın.
Oy.
Kestim bunu da.
Neredesin sen? Neredesin?
Buradayım.
İçinde misin surun?
Hayır, sur dışındayım. Aldım her şeyi. HQ'ları falan da aldım.
Okey.
Allah.
Ben de aldım EQ dur. O bizim o Naked'dan başka öldürdüğün adamdan neler çıktı lan? Nerede o çıkanlar?
Abi orada. Zıplayarak arkada. Bir saniye. Zıpla. Şurada. Ha şu kırmızı şey.
Oy hadi bakayım. Garaj kapılarına bak lan. Biz var ya yeni base'e attığımızda bunları bir atarız work 3 falan. Üf, çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakın arkadaşlar, duvarın 10 canı kalmıştı. Burayı Ozan'la kırdık. Bir baktık eve.
Aynen beraber.
Daha doğrusu sen kırdın. Ben de kıracak bir şey yoktu da. Fırınlar falan filan dolu. Ozan aldım bak biraz eritilmiş metal. Sen baktın mı?
Bakmadım fırınlar da boş ver, bir şey yoktur herhalde onda.
Ya, eritilmiş metal var. Erimemiş metal var.
Berat şeye girmemiz lazım.
Onları çekiyorum.
Sandığı çekmemiz lazım.
Dur kanka, hemen çekeriz. Oy bunlar ne? Al bak.
İçeride adamlar var.
Bunları al. Diğerleri çöp. Şunu da alayım. Ren'e gidecektik. Dur kanka bir saniye. Işığını yak sen. Öyle yapma, öyle yapma bir saniye. İlk önce bir lootlara bakalım.
Nasıl gireceğiz?
Bunu da çek.
Ha ben girdim.
O Yaroto.
Nice abi.
Kartlar falan.
Aa güzel kazma.
Alo.
Çok iyi.
Doğan.
Eren Beyze mi gittiniz o aşağı?
Oy.
Bir saattir bekliyorum onu ben.
Evet.
Aynen oradayız. Güzel şeyler var bak burada. Ozan.
Yaroto falan filan var.
Kaç tane?
Yarota'yı aldım. Oy adam full deri set yatıyor oğlum. <laughs> Şuna bak, compound bu.
Oha bunu görmedik mi?
Yok compound bu.
Oo, bacaktan çalıyor.
Sen dur orada Doğan. Biz bütün üstümüzü boşaltalım sonra sen gidersin.
Hiç var mı?
Sessiz girelim istersen. Adam var bak bak bak. Gördün mü?
Nerede?
Baba bak. Sen almıyor mu?
Ha duydum duydum duydum.
Geliyor.
Duydum duydum geldi.
Oha kaç ölüyor. Öldü bir. Lan! Öldü. Trene gidelim hemen.
Tek başına gelmiş ya.
Aha bir tane daha adam var. Bir tane daha adam var. Aha, aha. Geliyor.
Yukarıda yukarıda aynen. Geldi.
Aha önümde.
Bayağı vurdum.
Vurdun mu?
Ölmüş olması lazım.
Headshot body attım.
Evet evet.
Ölmedi ölmedi.
Ben de vurdum.
Reload'dayım. Ölmedi kanka.
Nasıl ölmedi o ya?
Git.
Aha aşağıda aşağıda solunda.
Benim mi?
Sola geçti herhalde biraz.
Oğlum niye yanıma geliyorsun o zaman?
Dur. Aha burada.
Tamam gel. Nerede?
Arkamda. Ya da tepeye çıkmış. Tam göremedim.
Öldü bir hazmat o hazmat. Diğeri yok.
Tamam. Diğeri arkada. Tepeye çıkacağım. Tepeye alıyorum.
Hazmatı lootluyorum ben.
Tepeye alıyorum. Bence lootlama direkt.
Bekle. Bekle bekle. Hazmatı lootladım.
Full set vardı bir tane.
Aynen. Bayağı bir kasıldıktan sonra eski evimizi tekrar alıyoruz ve direniş için uyanalım derken yine bizi rahatsız etmeye geliyorlar tabii ki de.
Arda öldü mü sen? Ben öldüm kanka. Yaroto geldi.
Elar öldü, Elar öldü, düşürdüm. Elar'ı da düşürdüm. Nehir tarafında evet.
Düştü mü lan? Düştü mü? Tamam.
Git lootla.
Ya, aa geldi. HS öldüm.
Bir tane daha gördüm. Dur. Elar'ı düşürdüm. Lootlayabilirsin.
Bekle.
İki bad daha nehir tarafında var. Headshot ona da.
Aa yerden eller aldım. Bir body öldüm.
Öldüm. Kaldır beni, kaldır. Ruhtayım. Var mı evde biri? Umut.
2 var şu an. 2 var. Yani full set hazmat var.
Bütün yataklarımın süresi var.
Koş bakayım oraya.
Ulan şansa bala drop'a gittik. Farm kalsak diye dışarı çıktık. Şansa bala drop'a denk geldik. Aldık onu da. Kaç kişiydi oğlum onlar? Birini düşürdüm de sen orada ölmeyeydin. Ozan.
Canım yok ya. İki şırıngayla çıktı zaten.
Abi bir body at düşer. Allah'ım iki body attım. Kayanın arkasına kaldı herhalde ya.
Bekle bekle. Düştü.
Helal.
Gel.
Arkadaşı olabilir.
Ay bomba attı, sen mi attın?
Yo.
Benim burada, benim burada. Olduğum kayada, olduğum kayada.
Aa gördüm. Gördüm.
Ay öldüm öldüm öldüm.
Öldürdüm.
Düştü mü?
Full dead misin?
Helal. Full dedim ben.
Abi yapma ya.
Karşı adada yatağım var, geliyorum. Dayan biraz. Anasını satayım. Aa, domuz kovalıyor, ölüyorum.
Bir adam daha var. Bir adam daha var. Full set.
Berat ölme, kurban olayım.
O da AK öldüm. Çok kötü sıktım ya. Bir iki hit attım da. Tixon. O adamlar o.
Allah'ım ya.
Şeyler şey.
Raidleyelim onları ya.
Aynen aynen. O base'den geldi direkt. Bu ölümümüzden sonra çok sinirleniyoruz ve adamlara raid atmaya gidiyoruz.
Teyze. Berat'ı koru, Berat'ı koru. Kapıyı açabilir.
Gir.
Hasan abi çık şuradan.
Yetki alın.
Peace'ten yetki almadım ben. Aldım.
Başla. Sandığa at Umut. Kırıldı. HQ kapı.
Evet, ooo.
Dur.
Fırınları yanıyor herhalde, yok yanmıyor.
Aynen. Yanıyor mu?
Sandık var. Bak, fırınlar boş. Oo.
Bunker base.
Oy.
Oy sülfüre bak. Oy. Umut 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 hemen taşımamız lazım. Dur.
Abi siz taşıyın, ben gelmeyeyim, ben esas.
Evet evet evet. Aa,
Sandık var mı evde Berat?
Orada sandık var.
burada var da kanka.
Aç aç kapıyı.
Gireyim içeri bakayım mı hemen?
Git git çek.
Gir ya da çek aynen.
AK.
Abi geldim. İki canım var, ölmedim ölmedim.
Gördüm. Öldü. Öldü. AK Azmat öldü.
Helal.
Git lootla.
Millet. Bir tane daha var, öldüm ben.
Arkadaşı var.
Bir tane daha var o kayanın arkasında hemen.
Tamam dur. Tamam.
Ney bu, toksin mi? Aynen bak o ya.
Aa kapıyı açtı.
Nasıl ölmedi
Kapıyı açtı Umut.
Loot'umu almam lazım.
Aa gördüm. Öldüm.
Taretten giremiyorum.
Oha lan ben nasıl öldüm?
Taretten giremiyorum. Var var bir şey var.
Hayır. Hayır iptal dedim.
SV'den düşecek. Evet arkadaşlar. Bu vuruş hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. O yüzden bu adamın sizce bu şekilde vurması normal miydi? Hani olabilir. İyi vurmuş olabilir mi? Yoksa bir şey var mı? Yorumlara bekliyorum sizi. Bu sezonumuzda bu kadar oldu. 2 bölüm tatlı bir şey oldu. Biz oynarken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.